Bugün size kombi ateşleme yapmıyor neden? Yani kombi ateşleme arızası hakkında bir şey bahsedeceğim. Çünkü başımıza geldi. Teknik servisi çağırdık. Ariston'un yetkili servisi değil. Herhangi bir mahalledeki teknik servisi internetten bulduk. Geldi. Ateşleme yapmıyor dedik. Yani kombimiz açtığımızda ateşliyordu. Çıt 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 ses geliyordu. Ama en sonunda kırmızıya düşüyordu. Ateşleme yapmıyordu. Geldi. İlk önce alt kısmı söktü. Anakarta baktı. Anakart ve çevresine baktı. Ondan sonra şu üst kısmı söktü. Geri taktı. Anakart arızalı dedi. Bu anakart arızalıysa bir de üstü niye söktü? Bizi biraz tedirgin etti. Yani çok inandırıcı gelmedi. E, arabaya anakart almaya indi ama arabasında anakart, uyumlu anakart yokmuş. Dedi ki biz dükkana geçelim. Anakartı, buna uyumlu anakartı alıp gelelim. Biz de tamam dedik. Kombiyi sökük vaziyette bıraktılar gelip tekrar anakart takacakları için. Gittiler. Gittikten sonra altı sökük, üstü gene söktük biz. Hemen şurada bakın, ateş çıkan yerde aynı çakmak manyetörü gibi, çakmağın nasıl tokay çakmakları da çakarsınız çıt diye elektrik gider. Bunun ateşleyen demir yamulmuş. Yamulduğu için de çıt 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 ateşliyor ama bu ateşin yandığı yere gitmiyor. Bu yüzden ateşleme yapmıyormuş. Onu elimizle döndürdük ve kombi ateşlemeye başladı. Üstünden de üç ay geçti. Anakartımız değişmesine falan gerek olmadı. Biz de adamları aradık. Evde değiliz. Teşekkür ederiz. Yaptırmıyoruz dedik. Ha, yaptırmasak bile bir servis ücreti verirdik geldi gitti diye ama sağlam anakartı değiştireceklerdi. Sorunu tespit ettikleri halde. Çünkü bunu yapsa çok basit bir işlem. on lira kazanacaksa anakartı değiştirince yüz lira kazanacak. Tabii bu rakamlar afaki rakamlar. O yüzden de eğer kombi ateşleme yapmıyor ise, kombi ateşleme arızası varsa bu nedendir diye düşünüyorsanız ilk önce başımıza gelen bunu sizinle paylaşalım ki örnek olsun. Siz de bu şekilde dolandırılmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Sağlıklı günler dileriz.